Evet, reklam sonrası yine bir aradayız. Ee, az sonra İbrahim Tatlıses'in Seren Serengil'e attığı e, o mesajı ve detayları konuşacağız ama dün biliyorsunuz e, hayatını kaybetti. Hepsi grubunun Gülçin'in sevgilisi. E, Gülçin'in müşahede altında olduğunu ve taburcu olduğunu son dakika bilgisiyle vermiştik. Taburcu oldu ve ilk paylaşım geldi, buyurun.
En büyük acılardan birini yaşadı. Geçirdiği trafik kazasında ünlü şarkıcı ölümden döndü. Sevgilisi hayatını kaybetti. Hepsi grubun eski solisti Gülçin Ergül'den ilk açıklama geldi. Tedavi altına alınan Ergül'ün yaptığı paylaşım yürekleri sızlattı. Gülçin'in tarifsiz acısına ünlü isimler de paylaşımlarıyla destek oldu. Bir döneme damgasını vuran Hepsi grubunun solisti Gülçin Ergül, pazartesi akşamı İzmir'den İstanbul'a gelmek için sevgilisi Erdal Lafçı ile yola çıktı. Lafçı'nın sürdüğü araç İzmir-İstanbul Otoyolu Susurluk mevkisinde aşırı yağışın etkisiyle yoldan çıktı. Aynı yöne giden bir tırın dorsesine çarptı. Kazanın etkisiyle savrılan otomobil yol kenarındaki korkuluklara çarparak durabildi. Ünlü şarkıcı ölümden dönerken aracı süren Lafçı kaza yerinde yaşamını yitirdi. Kazanın ardından tır şoförü Cengiz Y kaza anını anlattı. Herkesi hüzne boğan kaza haberinden sonra ortaya çıkan bir detay olacakları daha önce görmüş yorumlarına sebep olurken daha bir ay önce Birbirimize İyi Gelmiyoruz isimli yeni şarkısını yayınlayan Ergül'ün klibinde böyle bir olay yaşaması tüm dikkatleri üzerine çekti. Herkes on beş yıl önce de İstanbul Beşiktaş'ta bir trafik kazasına karışıp hurdaya dönen araçtan sağ çıkan Gülçin Ergül'ün sağlık durumunu merak ederken ünlü şarkıcıdan ilk paylaşım geldi. Sağlık durumunun iyi olduğu bildirilen Gülçin sosyal medya hesabından "Sen benim meleğimsin, hep öyleydin aşkım" notuyla sevgilisinin fotoğrafını paylaştı. Kahreden olayın ardından sanatçı dostları da yaptıkları paylaşımlarla Gülçin'e destek oldu. Demet Akalın Allah yar ve yardımcısı olsun derken Işın Karaca, Hatice ve Fatma Turgut da sabırlar dilediği başsağlığı mesajı yayınladılar. Dikkat çeken bir diğer gelişme ise Hepsi grubunun diğer üyeleri Cemre, Eren ve Yasemin'in henüz bir başsağlığı mesajı yayınlamaması oldu. Elim kazanın ardından Gülçin'in taburcu olması beklenirken hayatını kaybeden Erdal Lafçı'nın naaşı yapılan incelemelerin ardından memleketi İzmir'e gönderildi.
Evet Seren, sen de gördün. İlk paylaşım geldi. Lütfen ekrana verelim tekrar görmeyen izleyicilerimiz için. Sen benim meleğimsin, hep öyle kalacaksın, hep öyleydin aşkım diyor e, Gülçin paylaşımında. E, ya tabii dakikalar sonra sildi bu paylaşımını. Galiba tepki de aldı, bilmiyorum ama...
Ay neyin tepki alacak?
E,
Siz de herkese, herkesin her şeyine tepki vermeyin Allah aşkınıza yani.
tabii şimdi e, sosyal medya kullanacak kadar...
Ne yaptığını bilebilir misin acaba şimdi? Ne yaptığını bilebilir misin?
Ne dedin hayatım? Ha.
Arabada birdenbire giderken birdenbire kaza oluyor. Beş dakika önce yaşayan sevgilin, aşkın, her şeyin bir, bir on dakika sonra yok hayatta yani. Ya, yani ne yazacağını da bilsen bilemezsin, ne yapacağını da yapsan, duyguların o kadar ya nasıl yani bağıra bağıra ağlıyordur yani.
Çok ağır bir sınav.
Bağıra çağıra ağlıyordur çocuklar.
Şimdi tabii Seren, bu çok önemli bir sınav ve senin de söylediğin gibi insan bir süre sonra ne yaptığını bilemez. Çok o kız çok uzun bir süre sonra hayatta e, adapte olamayacak bir kere. Yanında çok ciddi, yani hayatını sevdiği insan kaybetti. Şimdi biz bakma e, aradan beş yıl geçtiği için e, bir tık daha iyiyiz konuşurken falan ama bütün ekip, burada Oya ablayla çalışan herkes çok büyük bir travma yaşadık. Rüyalarımıza kadar. Yani düşünsene, çalışma arkadaşın yedi yirmi dört seninle birlikte, yani o kadar büyük bir travma, ona sarılarak hafta sonuna gidiyorsun ve yok.
Ay korkunç bir şey.
Burada senin bahsettiğin ve altını çizdiğim çok önemli bir şey var ki biraz önce yanında.
İşte İnsan inanamaz yani.
Biraz önce, yani çok büyük bir travma arkadaşlar. Bu kıza bunu sildiriyorsunuz. Sosyal medyanın kaosunun farkındayım. Bu kız içinden geldiği gibi bırakın yasını yaşasın, çünkü ne olacak biliyor musun? Birikecek, birikecek, birikecek. Sonra o kızı da mental olarak kaybedeceğiz.
Bazen bir yeriniz ağrıdığı zaman, acı çektiğiniz zaman, kötü, ay ben çok kötüyüm dersiniz. Veya çok hastayım dersiniz. Bu sizi iyileştirir mi? İyileştirmez. Ama paylaşıyorsunuz ya karşındaki, daha iyi hissedersiniz. Bazen bir şeyleri anlattığınız zaman, sosyal medyada mesela, hiç tanımadığınız insanlar işte, mesela senin için dua ediyorlar falan. Bazen onlara bir şeyler anlatmak istersin. Anlatınca rahatlarsın. Sizde de vardır mutlaka bir şeyleri anlatmak istemek ve paylaşınca da rahatlamak. Yani bu bir psikolojidir gerçekten. Hani bu hepimizde olabilir. Şimdi bu kız anormal bir şey yaşadı yani. Tabii ki onunla alakalı bir şeyler yazmak istiyor, duygularını yazmak istiyor. Yani hepimizin böyle yazıp yazıp sildiği şeyler yok mudur? Sizin de vardır mutlaka. Hepimizin var bence yani. Sevdiğim adamla arabada giderken bir beş dakika önce, dün de söyledim, belki bir benzin istasyonuna uğradım. Bir gofret aldım. Değil mi? Bir, bir şey kraker aldım. Bir içecek aldım. Bindim arabaya. Tam böyle müzikle falan giderken birdenbire dam, adam yok. Düşünebiliyor musunuz ne büyük bir travma? Anormal bir şey. Yani bu kız şimdi ne yapsa bunu artık ne olur eleştirmeyin.
Çok çok... E...
Çok büyük bir kayıp yani. Siz kendinizden yola çıkın. Sevdiğiniz adam, karınız, kocanızın yok olduğunu ve birdenbire ve ani hastalık sürecini beklemeden yani.
Ya evet. Biliyor musun? Seren, bu e, Gülçin daha önce de e, Çok, çok büyük bir kaza geçirmişti. Yani iki araçta toplam yedi yaralının olduğu, Gülçin'in de içerisinden. O görüntü var mı bak?
Allah.
Yaralı çıktı. Ee, on beş yıl önce İstanbul'da feci bir kaza geçirmişti. Dolmabahçe'deki ya, o yolda zaten var ya aman. Rüzgar Çetin geliyor aklıma. Dolmabahçe.
Rahmetli Savaş Ay da arkada. Vay.
Öyle mi? Savaş Ay mı vardı?
Evet.
Ee, Dolmabahçe'deki o kazada hurdaya dönen araçtan alınan müzisyen e, sağ çıkmıştı Allah'tan.
Baksana. Allah rahmet eylesin.
Ve karşıdan gelen bir otomobille çarpışmışlardı. Ee, burada böyle bir durum var. Ee, Seren şimdi tabii kaza...
Ya enerji de yani. O klibe dönük klibe baktım.
Ha evet Savaş Ay.
Klip klipte diyor ki nabız yok diyor.
Allah rahmet eylesin.
Bir şey yok diyor, şu yok diyor falan. Yani böyle bir şey. Ben enerjiye çok inanmaya başladım biliyor musunuz?
Çok önemli.
Eskiden çok fazla böyle şey takılmaz.
E, bir zahmet inan ne kim o sakallı adam dedin. Tohma'da maşallah böyle bir sakal yok yani. Vallahi bak.
Nereden nereye bağlıyorsun sen ya?
Vallahi aklıma geldi.
Hiç aklına gel.
Bu kadar sakal. Türkiye'nin en çok sakal olan adamlısınız. Kim o sakallı adam? Nerede?
<laughs>
Al buyur sana sakallı adam. Doğru söylüyorsun. Enerjisi çok önemli şarkıların.
Enerji bence. Yani araba kazası, nabız yok diyor. Bir şeyler diyor yani şarkıda anlatıyor. Sanki kazayı anlatıyor şarkı. Veyahut da bu şarkı sanki bu kazadan sonra yapılmış. Baksanıza.
Ah ah ah.
Çok enteresan yani.
Evet şarkı bu arada bir, bir buçuk ay önce gerçekleşiyor ama bak yani camlar falan Gülçin'in önüne çıkıyor. Ee, Gülçin bu kazadan şu görüntüden sağ çıkıyor.
Hayır bir de nabız yok diyor. Nabızın olmaması ne demek? Yaşamıyor demek.
Öldü, ölmesi demek falan filan.
Yani böyle bir şey çok enteresan. Yani ben bu enerjileri aman.
Ee, ya rahmetli Kıvırcık Ali e, ölmeden önce yine aynı şekilde o son klibinde o kaza yaptığı aracı kullanıyor. Yine aynı görüntülerle. Gerçekten o kaza yapıyor ve sonuç rahmetli.
Çocuk çok iyi bir çocukmuş. Allah rahmet eylesin.
Bravo, evet aynen öyleymiş. Çocuk sanırım
Kıza çok sahip. Bizim Tohma gibi yani biraz.
ya Allah uzun ömür versin kız kız e, iyi insanlara.
Yani evet hani e, iyi bir çocuk yani. Bu çok önemli biliyor musunuz? Yani iyi bir adamla hayat geçirmek kadar daha konforlu bir şey olamaz yani.
Ya bir de iyi insanlar ölmese keşke.
İşte.
Şöyle bir tekstil şirketi varmış rahmetli Erdal Şeyda Lafçı'nın.
Ah yazık.
Değişik de ikinci ismi. Diyor ki e, kurucumuz Erdal, e, tekstil şirketinden bir açıklama geldi. Kurucumuz Erdal e, Lafçı'nın vefat haberini almanın derin üzüntüsü içerisindeyiz. Cenazesi on beş Aralık bugün çarşamba günü İzmir Narlıdere Şehitlik Camii'nde e, öğle namazına mütakip Karabağlar mezarına defnedilecektir diyor.
Korkunç.
Biz sevenlerine buradan duyurmuş olalım. E, gitmek isteyen, katılmak isteyen, dua etmek isteyenlere duyurmuş olalım. E, tek, nokta nokta tekstil ailesi olarak e, merhum Erdal Lafçı'ya Allah'tan rahmet, ailesi ve arkadaşlarına başsağlığı diliyoruz diyor.
Ay. Çok etkilendim.
Ne acı, ne acı.
O kadar çok etkilendim ki şu ölüme. O kadar çok etkilendim. Çünkü şimdi o kız o hastaneden çıkacak.
Yaş.
Tekrardan beraber geldikleri o yolu geri dönüp İzmir'e bu sefer onu defnetmeye gidecek. Yani çok acı ve anlamsız bir hayat.
Gerçekten çok kısa, çok manasız bir hayat. Hani bazen çok dünü düşünüyoruz, bazen çok yarınla ilgili planlar yapıyoruz, endişelerimiz oluyor falan ama o kadar boş ki. Bugün ne yaşayabiliyorsak yaşayalım diye düşündürmüyor değil bu olaylar yani. Yani şimdi çocuğun ailesi de, ay o kız nasıl toparlanacak bilmiyorum.
Şimdi o kız nasıl toparlanacak bilmiyoruz. Bir yandan mesleği çok e, acımasız şöyle. E, kız hep göz önünde, ne yapsa artık e, e, suç. Ne yapsa batacak herkese. Yani o kadar bıçak sırtı bir iş ki o kızın.
Vallahi benim hayatım gitmiş, canım gitmiş, sevdiğim adam gitmiş. Hiç umurumda olmaz artık kimin ne söyleyeceği de, ne yapacağı da, ne edeceği de. Yani yara...
Ama belli ki umurundaki paylaşımı sildi.
Yani işte bu insanlara böyle yapmayın. Bırakın ne paylaşacaksa paylaşsın. Ağlasın, sıklasın. Ben bazen e, canlı yayın açıp saatlerce konuşmak istiyorum mesela evde olduğum zaman.
İstiyorsun değil mi? Bazen tanımadığına dertleşmek istiyorsun.
Evet. Çünkü tanıdıklarımı biliyor zaten. Tanımadıklarına dertleştiğin zaman seni hiç tanımayanlar. Saatlerce konuşmak istiyorum. Sonradan da diyorum şimdi of, yine kötü niyetli insanlar yanlış anlayacaklar. O ona bir şey değil. Yani niye biz hep kendi isteğimiz gibi hareket etmek durumunda kalmıyoruz? O yüzden de yani şimdi bu kızın acısını, bu kızın şeyine, şeyine yasını bırakın tutsun. Ne yazacaksa yazsın, ne çizecekse çizsin. Onun duygularına bir saygı duyun şu anda yani.
Evet, e, bu arada e, Gülçin'in yaşı otuz altı, tabii Erdal Bey'in yaşına e, bakıyor şimdi arkadaşlarımız ama o da gencecik yaşta.
Çok genç, ay çok,
Yani ailesine yani yürekten sabır diliyorum. Bu çok zor bir sınav.
çok üzücü, çok üzücü.
Çok üzücü. Sen de çok etkilendin.
Çok etkilendim ya. Sinirlerim çok bozuldu. Gerçekten. Yani ani kayıp. Ani ya. Bu birdenbire yani düşünsene arabanın içerisindesin ve bir daha görmüyorsun. on beş dakika önce ne konuştuğumu hatırlarım. Ne yapmıştık diye yani kafayı yersin.
Öp, öpüşünü hatırlarsın, koklamasını hatırlarsın.
Şimdi eve gidecek, eşyaları orada olacak. Mesajına girecek, son WhatsApp yazışma. Yani çocuklar normal şeyler değil.
Ay ay çok kötü. Ses, sesli mesaj.
O yüzden empati yapın. Normal şey değil. Sevdiğiniz zaten düşünsenize birisinden ayrılıyorsunuz. Uyduruktan birisinden ayrılıyorsunuz, yine üzülüyorsunuz ki istediğiniz zaman görebilirsiniz. Hiçbir daha görmeyeceğiniz bir şekilde bir ayrılık bu ölüm. Ve ani. Yani.
Çok acı. Evet, e, maalesef e, çok acı. Şimdi...